Çekme. Başlat hocam.
Buna sıcak su koyuyoruz. Videoyu durdur bir. Şey yapma.
Hocam
Dur yani dediğimizde görelim.
Başlat hocam.
Dur at.
Başladı.
Tamam. Buna da soğuk su doldurduk.
Aa.
Ters çevireceğim. Şimdi ısı alışverişini öğrenmiştik. Neyden de sıcaktan?
Sıcaktan
soğuğa doğru. Sıcak olan bu, soğuk olan bu. Normalde ne olması lazım? Yukarıya koyduğumun aşağıya inmesi lazım yer çekiminden dolayı, değil mi?
Evet.
Şimdi bakalım nasıl olacak.
Çabuk.
Çok güzel.
Hocam yanlış koydum.
Çekiyorsun değil mi?
Çekiyor.
Isı alışverişini sıcaktan soğuğa olduğunu kanıtlayacağız şimdi.
Hocam şimdi
Nasıl kalır? Çok güzel.
Ben hocam iyi geldim. Yukarı çıkıyor.
Hocam bu düşmez.
Sıcak su
Soğuk su.
soğuk suya ısı veriyor. Görüyoruz değil mi?
Hocam nasıl eşitlenecek tam olarak?
Bakalım.
Eşitlendiğinde dura, duracak zaten.
Hocam ilk kez öyle bir şey görüyorum.
Nasıl öğretmen olacaksınız gene? Hocam ben fen hocası olacak.
Hocam yeniden bunu nasıl alacağız?
Sessizlik.
Dersimiz meslek değil.
Hocam şimdi
Alttan almıyoruz öyle. Üstten veriyor.
Ne oldu şu an? Isı alışverişi oluyor.
Isı alışverişi oluyor.
Sıcaktan soğuğa. Bak mürekkepli su neydi?
İnsanı
Sıcaktı değil mi?
Evet.
Evet.
Is- sıcak su soğuk suya ısı
Isı
Alışverişi
verdi.
alışverişi yapıyor.
yapıyor.
Hocam su bembeyazdı, açık kırmızı bende.
Hala da devam ediyor. Sıcaklıklar eşitlenene kadar ne oluyordu?
Devam ediyor.
Devam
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 ediyor.
ediyor.
ediyordu ısı alışverişi.
Ve hala devam ediyor hocam az olsun.
Evet.
Birisi açık oldu, birisi koyu oldu. İşte hocam şuradan belli oluyor.
Bakalım. Sallamayın. İyice eşitlensin.
Hocam yeniden bunu nasıl şey yapacağız?
Hocam sallanınca duruyor mu?
Boyutu olmasına rağmen
Düşecek.
Hocam yüzünü
yine de ısı veriliyor.
Sallarsan düşecek.
Yamuk koydum.
gösterme. Aşağı indir. Çok aşağı indir.
Biraz daha açık.
Evet, ben gözüküyor.
Hocam şimdi
İkisi de bence ılık oldu.
Hocam şimdi nasıl çıkartacağız geri? Çıktı. Çıktı.
Ben şimdi nasıl alacağım?
Lavabo geçer hocam. Koymasını hocam elinizi kalktığınızda belli oluyor mu?
Çıkarması var. Ben biliyorum nasıl.
Hocam hadi
Biraz yakla- yaklaşıp çek canım. Şurayı çek. Yaklaş yaklaş çek.
Ve hocam az sonra duracak az kaldı.
Şu suyun geçişi gözüküyor mu?
Hı hı.
Kırmızı boyanın yukarıya çıktı.
Evet öğretmenim.
Evet hocam.
Hocam şu anda e, dokunma, dokunma bir şey oluyor. Yani sanki bir dokunuyor. Sallanıyor.
Aynen.
Masayı sal.
Sallamayın.
Emine.
Hocam masayı sallayınca olmuyor mu?
Şşş.
Hocam
Hayır, masa sallanıyor bak düşecek.
Hocam masaya ayakları herkesin masaya değiyor.
Şşş, masaya dokunma.
Ben hariç.
Düşecek bak, kırılır bu.
Kırılırsa hassas bence.
Kırılırsa İbrahim Hoca kızar.
Parasını ödeyeceğiz. Ne kadar hocam parası?
Lastik olsaydı. Lastik olsaydı hocam kızarsınız.
Öğretmenim bence eşitlendi.
Hala çıkıyor.
Bakayım.
Hocam peki bunları nasıl kaldıracağız?
Hayır, eşitlenmedi hocam.
Hala çıkıyor.
Hala çıkıyor bak. Kırmızısı yukarıya çıkıyor.
Evet.
Burada.
Burada.
Hocam nasıl alttan üste çıkıyor?
Aa.
Hocam burada hala gözüküyor.
Yukarı nasıl alta gittiyse o bence alt da yukarıya
Nasıl alttan üstüne çünkü? Bizim de
Hala çıkıyor hocam.
çıkıyor.
Sessiz olun.
Arkadaşlar videodayım.
Ya sessizlik.
Videodayız, bağırmayın.
Bilal.
Hocam hala devam ediyor.
Zeynep bu da ders. Bitti ben.
Hocam bence durdu.
Bence
Bence de hocam.
Hala durmadı.
Burada gözükmüyor hocam
İşte bir daha aynen.
Dur bakayım.
diye.
Hocam
Devam ediyor hocam, ben görüyorum.
Tamam. Kapat canım videoyu.